Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Ebu Haris hakkında bir açıklama yapmıştık. Onun üzerine alt yorumlarda kardeşlerimiz bayağı bir birbirlerine atışmışlar bu grupla. Kartal Adliyesi uzlaştırma biriminden bizi aradılar. İşte bu konudan dolayı birbirine girmiş insanlar, 3 kişi yaralanmış. İşte hani bu insanlarla tartışmayın tarzında bir nasihatta bulundular bize ki işte yani insanlar yaralanıyor. O insanların da aileleri var, yazık tarzında bir nasihatte bulundu oradaki kardeşler. Şimdi biz başta şunu söylemek istiyoruz ki bu insanlara karşı bizim yaptığımız bu vaaz nasihatler, bunlar tamamen onların sözlerini duyup da cevap verebilecek ilme sahip olmayan kardeşlerimiz için bir bilgi olsun diye, yani onların karşılarında bir ses yokmuş gibi algıya düşüp de bunların cevap verilecek bir cevap verilmiyormuş, bunlar biliyormuş düşüncesinin altında ezik kalmasınlar diye biz bunları anlatıyoruz. Yani burada hani orada gidin kavgalaşın, onlara bir şey söylemeye çalışın tarzında vaaz nasihatler değiller bunlar. Çünkü laftan anlayan insanlar değiller, inat üzerine yürüyen insanlardır bunlar. Onun için kavgalaşmaya hiç gerek yok. Bilin, söyleyin, kabul ederse eder, etmezse hiç uğraşmayın yani. Birinci olarak bunu söylemek isteriz. Genel olarak söylemiş oldukları sözler yorumlarda da göreceksiniz. Bir delil söylemiyor. Bunu söylüyorlar. Bunların yani zır cahil olduğunun aleni işaretidir bu. Çünkü biz yaptığımız sohbette ayet okuyoruz. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha diyoruz. Delilin yok diyor adam. Ya ayet söylüyorum. Ayetten büyük delil mi olur? Delil söyle ama ayet okuyorsun, sana delil söyle diyor yani. Bu kadar acayipler. Onun için hani siz bu sohbetleri dinleyin. Kendinize, laftan anlayan etrafınıza inşallah ulaştırmaya çalışın. Bu insanlarla kavga gürültü hiç gerek yok. Gerçekten boşuna kürek çekmek olur. Vaktinizi heba etmeyin. O insanlar zaten bu videoları görüyorlar. Nasip alacak varsa aralarında alacak. Alacak yoksa Allah akıbetimizi hayır eylesin deyip çekiliriz yani. Şimdi işlerini bir kere iftira üzerine kurmuşlar. Yalan üzerine kurmuşlar. Neden? Şöyle söylüyor bu Ebu Haris denilen adam bizim için. Deniz manzaralı bir köşkte oturuyor diyor. Orada oturduğu yerden konuşuyor diyor.
Oturmuş deniz manzaralı köşkünde sen diyor şehitlerin listesini mi tutuyorsun?
Ya biz Adapazarı'nın Şeker Mahalle semtinde oturan insanız. 38 yaşında kadar yani buralarda bir deniz görmedik. Yeni deniz mi geldi ki buraya biz görmedik? Tamamen iftira üzerine kelamı. Ayrıyetten deniz manzaralı bir yerde otursak ne olacak? İnsanın söylediği hakikat oturduğu yere göre mi değişiyor? Tamamen saçmalık, doğruyu karartmak yani. Başka bir manası yok konuşmanın. Ondan sonra ikide bir işte bunlar cahil, bunlar usul bilmez, ilim bilmez. Biraz sonra diyor ki bu adam medrese okumuş.
Medrese okumuş diyor bir yanda, bir yanda cahil diyor. Ya ne dediğini de kendi de bilmiyor. Öyle bir tarzda yaklaşımları var. Medrese okumuşlar ve böyle nasıl konuşuyorlar diye aşağılıyor. Cahil diyor. İlmi yok, usulü yok vesaire diyor. En sonunda sohbetinde diyor ki işte biz bilmiyoruz, bilmediğimizden dolayı hata yapıyoruz. Onlar bildikleri halde hata yapıyorlar diyor.
Biz bilmediğimiz halde hata yapıyoruz. Siz bildiğiniz halde.
Böyle yani bir sohbeti var ya, alın ilim ehliyle birlikte oturun. Adama cevap vermeye gerek yok çünkü başında söylediğiyle sonunda söylediği birbirini zaten cevaplıyor. Yani saçmaladığın aleni işareti oluyor yani. Şimdi kıyas yapmayı biliyormuş bu. Neyle neyi kıyas ediyor? Bakın biz diyoruz ki ya bizim askerimiz, şehidimiz, polisimiz, imanlı olanlarımız bunlar. Allah'a, Resulüne bağlı olanlarımız bunlar. Allah'a secde edenlerimiz. O yolda öldüğü vakitte kalbinde İslam şuuru varsa bu insan şehittir diyoruz. Allah ahkamına getirecek kuvveti yok. Dua ediyor. İnşallah o günlere geliriz diye. Bunu yapabiliyor ancak yani. Bunlara kafir diyor. Neden? Niyetlere burada bakılmazmış. O zaman yaptığı kıyasa bakın. Zina yapan adam da iyi niyetle yaparsa diyor. O zaman o da mı günahkar değil? Ya işte zır cahil olduğunun aleni işareti. Yahu gücünün yetmediği yerden biz bahsediyoruz. Gücünün yetmediği. Adam zinaya gitmemeye gücü mü yetmiyor? Hırsızlık yapmaya gücü mü yetmiyor? Ayeti okuyoruz. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Gücünün yetmediğiyle mesul kılmaz seni Allah. Zina yapmakla Allah'ın hükmüne getirememeyi kıyas yapıyor. Ya oraya bizim gücümüz yetmiyor ki arkadaş. Bununla bu kıyas yapılır mı? Zır cahillik bu yani. Başka bir şey değil. Tamam, bütün haramları birbirine kıyas et. Çorba yap. Güya usul biliyormuş. Bir de hava atıyor orada. Ne usul biliyorsun ne asıl biliyorsun. Bildiğin bir şey yok. 2-3 kitap karıştırmışsın orada. Atıyorsun tutuyorsun. Ondan sonra asker üzerinden diyor. Bunlar demagoji yapıyorlar. Düşman gelse diyor. Bunlar hemen kaçıp giderler. Biz kalırız yine. Şimdi sen kalırsın da sen ne için savaşacaksın, bana onu bir söyle bakayım. Amerika ile Türkiye'nin sistemi sana göre aynı. İkisi de müşrik sana göre. Şimdi Amerika buraya geldiği zaman sen Türk askeriyle birlikte mi savaşacaksın? Neyin savaşını yapacaksın yani? Amerikan veya İsrail askeri buraya gelirse biz kaçarmışız da o kalırmış. Arkamızı dönmeden kaçarmışız. Bir de öyle söylüyor. Arkamızı dönmeden <laughs> kaçarmışız. <laughs> Zaten İslam'da geri doğru gidecekse asker arkasını dönmeden gidecek. Düşmana karşı böyle asker arkasını dönmeden kaçarmış, öyle diyor. Ya bizim tarihimiz belli kardeşim. Bizim yeni çıkmış bir insan da değiliz. İlkokuldan sonra medreseye gitmişiz.
2004'te hizmete başlamışız. 2008'de de 2004'ten beri sohbet yapıyoruz. 2008'de bu sohbetleri görüntülü olarak yapmaya başladık ki bunların kayıtlarının hepsi var, internette göreceksiniz. Ve 15 Temmuz darbesi olduğu zaman kardeşlerimize biz sorduk, en tehlikeli, en sıkıntılı yer neresidir? Sakarya'da valilik dediler. Ve valiliğe gittik o gün. Hatta o gün bizi gören kardeşlerimiz çok memnun oldukları için alkış tuttular. Sarığımızla, sakalımızla orada olduğumuz için. Hani biz kendimizi kanıtlama niyetinde değiliz ama ortada bizim yaptıklarımız yani. Yani bizim mazimiz geleceğimizin delilidir ne olacağına dair. Fakat bunlar işte yani laf kalabalığı, başka bir şey değil. Delilleri karartmak üzerine konuşmalar yapılıyor. Onlar kaçar da. Bütün konusu iftira üzerine. Bizim ne kalbimizi bilir, ne duruşumuzu bilir. Tamamen atıyor. Deniz manzaralı köşkte oturmuş, yarın düşman gelse kaçar. Kaç kere düşman gelmiş de bizim kaçtığımızı görmüş? Yok. Tamamen iftira üzerine konuşmaları ve devamlı ne diyor? Ezberlemiş cahil, zındık, kafir, müşrik. Bunların insanları yapmak istediği, sokmak istediği kalıp bu. Göya yapmak istedikleri insanları Müslüman etmiş mi? Nasıl Müslüman ediyorsun sen? Herkese müşrik diyerek mi? Asker müşrik. Ölürse kafir ölerek ölüyor. Polis müşrik. Zaten Türkiye'nin kaçta kaçını bunlar karşılıyor. Okula gönderirsen müşrik. Oy atarsan müşrik. Geriye ne kaldı? Bir tek onlar kaldı. Sayıyor, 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 sayıyor. Onlardan başka kimse kalmadı. Yani diyor ki adam, bizden başka herkes müşrik arkadaş. Bak biz sizi kurtarmaya çalışıyoruz ha. Onun için yani. Bizden başka herkesi müşrik ilan ediyoruz. Sizi kurtarmak için bunu yapıyoruz. Böyle söylüyor. Velhasıl delil söylememişiz onlara, öyle söylüyorlar. Kardeşlerim, bu insanlara ben soruyorum. Siz internet kullanıyor musunuz? Kullanıyorsunuz ki bu sohbetleri yüklüyorsunuz. Elektrik kullanıyor musunuz? Kullanıyorsunuz. Cep telefonu kullanıyor musunuz? Kullanıyorsunuz. Su kullanıyor musunuz? Kullanıyorsunuz. Doğalgaz kullanıyor musunuz? Büyük ihtimalle kullanıyorsunuz. Bu kullandığınız hizmetlerin yanında devlete vergi de ödüyor musunuz? Ödüyorsunuz. O zaman siz İslam ile hükmedilmiyor diye söylediğiniz bu kafir sisteme resmen para mı ödüyorsunuz? Ödüyorsunuz. O zaman sizin algınızla siz müşriksiniz. Bu devleti resmen paranızla destekliyorsunuz. Emin olun, şimdi söyledim ya bunu. Duyacaklar ya, böyle diyecekler. Aa, doğru mu söylüyor ya? Acaba gerçekten biz de müşrik miyiz? <laughs> Çünkü bunların kalbinde sağlam bir düşünce yok. Aynı İbrahim Aleyhisselam kıssasında olan olay gibi yani. İbrahim Aleyhisselam diyor ya babası ve arkadaşlarına.
Kâle bel fa'alehu kebiruhum hâzâ fes'elûhum in kânû yantıkûn. Bu büyüğü yapmıştır. Ona sorun, konuşuyorsa o size söyler. Ne yaptılar? Faraca'u ala enfusihim fekalu innekum entumuz zalimun. Dediler ki kendi kendilerine, ya ne zalimsiniz ya. Konuşmayan şeyler, bir şey söyleyemeyen, dilsiz şeyleri kendimize ilah edinmişiz. Dediler içlerinde. Sonra summa nukisu ala ru'usihim. Yani şeytan destekledi. Yine eski batıl düşüncelerine geri döndüler. Bunlar da bir şey söylersin böyle hemen kendilerini şaşırırlar. Aa doğru ya. Biz devlete vergi ödüyoruz. Bundan önce bir tane Ebu Hanzala hocaları vardı bunların. O yine bundan biraz daha ilim sahibi bir şeydi. Bunun kadar cahil değildi yani. O da çarptırıyordu bütün şeyleri ama o içeri girmiş şimdi. Onu ne yaptılar? Hocalıktan aforoz ettiler. Neden? İçerideyken şey yapmış o. Avukat istemiş, avukat. Avukatı kabul etmiş. O bu devletin avukatı nasıl kabul edersin? Aforoz. Kulağımıza gelen bilgi artık böyle. Şimdi bu çıkıyor işte. İşte asker kafirdir, müşriktir, şehit olamaz. O kafirdir, müşriktir, şehit olamaz. Bu kafirdir, müşriktir, şehit olamaz. Herkes kafir, bir tek bu Müslüman. Ondan sonra çıkıyor bir de diyor ki yani sizi Müslüman etmek için burada çaba veriyoruz. Nasıl çaba veriyorsun? Herkese müşrik diyerek mi çaba veriyorsun? Ya adam orada bir tane şey okumuş. Ayeti kerime okumuş. Birisini zikrediyor orada. İsmini kimse. Tanımıyorum ben de onu. Ve ahiru da'vahum enil hamdu diyeceğine inil hamdu demiş. Daha düşün, adam bir hareket yanlış okudu diye adamın müşrik yaftasını oradan da yapıştırıyorlar. Neden? E okuyacağını iyi okudu. Neymiş? İnin manası olmadıymış. Şimdi Arapçayı çok biliyor ya göya. Halbuki ini nafiyenin kullanımı Arapçada ini muhaffefeden daha azdır. İni muhaffefe daha çok kullanılır yani. Yani nahiv geniş bir ilim dalıdır. İstediğin gibi uydurursun. İni muhaffefe dersin, o da in gerçekten olur. Cümlesini haber yaparsın. Hani böyle bir kurtarma yollarına gidecekken hemen inde olmadı zaten müşrikler ya diyor. Onun için dilleri doğruya dönmüyor diyor bunların. Sen kendi Kur'an okuyuşu da çok doğruymuş gibi. Velhasıl dediği laf bir de bu. Yani biz sizin Müslüman olmanızı, Müslüman olarak yaşamanızı istiyoruz. Onun için yani bizden başka herkese müşrik diyoruz. Sırf sizin için yani bunu yapıyoruz. Böyle işte. Algıları, anlayışları bunun üzerine. İşte ben de onu söylüyorum. Bu devlette yaşıyorsunuz siz, yaşıyorsunuz. Vergileri ödüyorsunuz, ödüyor. O da bu devlete para yardımı yapıyorsunuz. Bu hükümeti destekliyorsunuz siz. Sizin algınızla kardeşim, siz hepiniz müşriksiniz. Allah muhafaza buyursun.
Allah hidayet etsin kardeşim. Bize de, size de, bütün insanlara da anlamadığımızı anlama idrakı bizlere kuvveti nasip eylesin. Bunların algıları bozuk maalesef. Cahiller, biliyor zannediyorsunuz ayet okuyorlar diye. Fakat anlayamıyorlar, idrak edemiyorlar. Bir genel hükmü çıkıp size Kurtubi tefsirinde böyle söyledi diyor. Yani bir tefsirde yazılan ile bütün Müslümanlığı bağlamaya çalışıyor ki tefsir zaten hüküm kitabı değildir kardeşlerim. Yani hüküm kitabı <laughs> tefsir olarak önünüze sizin sunulamaz. Her tefsirde farklı farklı görüşler sunulur. Hükmü size verecek olan fıkıhtır, akaidi kitaplardır. O akaidi kitaplarda bütün görüşler ele alınır, elekten geçirilir ve sonra insanlara sunulur. Bir Kurtubi tefsiriyle, bir Beyzavi tefsiriyle hüküm veremezsin insanlara. İnsanları müşrik edemezsin yani. Bunlar ne kadar ehli sünnet tefsirleri olsa da. Evet, netice sohbetlerimizi dinleyin inşallah. Bilgi edinin, size lazım olanı alın ama kimseyle kavgalaşmayın. Hele hele bunlarla hiç dalaşmayın yani. Bunlarla biz çok oturduk yani müntesipleriyle. Bunlar laftan anlamıyor. O tipten insanlar değiller yani. Diyorum ya, ayet okuyorum. Adam altına yorum yazıyor. Diyor ki deliliniz yok ki sizin. Delille konuşmuyorsunuz diyor. Ya ayetten büyük delil mi var? Ayet okumuşum ben sana. Ayetten büyük delil mi var sana delil sorayım başka? Yani laftan anlayan tipler değil bunlar. Allah Subhanahu ve Teala haktan hakikatten ayırmasın bizleri. Böyle batıl düşünceleri idrak edelim diye biz burada sohbet ediyoruz. Çoğu kardeşlerimiz zaten neye sohbet ettiğimizi biliyorlar. Zaten ona göre hareket ediyorlar. Ama bunlar ne yorum yazarlarsa yazsınlar, bunlarla dalaşmayın. Hakikat zaten sohbette deyin. Yani varsa kabiliyetiniz anlayacaksınız. Yoksa da Allah'tan hidayet dileyelim sizin için deyin ve konuyu kapatın. Vesselam.